Herkese merhaba, ben Ali. Yine Farming Simulator yirmi beş ile ilgili yeni bir video ile karşınızdayım. Farming Simulator yirmi beşten yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Yine FarmCon yirmi dörtten bir görüntü var elimizde. Fakat bu görüntüyü diğerlerinden ayıran bir fark var. Ekranın sağ alt köşesine bakarsanız kilometre göstergesinin hemen sağ altında G P S sembolü göreceksiniz. Sanırım artık araçlara G P S özelliğini eklemişler. Öyle görünüyor. Videoyu da oynatırsak eğer dikkatli bakarsanız artık G P S kendiliğinden eklenmiş olarak geliyor. Belki de bu araca özeldir, bilmiyorum. Ama öyle bile olsa bu yeni bir özellik. Beklediğimiz, istediğimiz bir özellik. Tabii sadece bu değil. Bizim asıl beklentilerimiz hala karşılanmış değil. En azından şimdiye kadar gördüğümüz görüntülerde bizi doyur-, doyuracak, beklentilerimizi karşılayacak hala yenilikler yok. Bunlardan en önemlisi de yüzey dolgusu. Hala bir tekstür gerçeği var. Ondan vazgeçmemiş gibi görünüyorlar. Işığa odaklanmışlar, gölgeye odaklanmışlar, sise odaklanmışlar. Ya tamam, bunlar güzel şeyler, olması gereken şeyler. Bir değer katmış. Ya ama zaten bunları D L C'lerle falan yapıyorsun, modlarla yapıyorsun ya. Hani yıllarca yirmi iki serisine bir sürü D L C çıkarttın, yeni araçlar ekledin, ne bileyim yeni özellikler ekledin, modlar çıktı bir sürü. Senin çıkarttığın modlar, ne bileyim insanların yaptığı modlar oldu. Bunların birçoğu zaten bu özelliklerin birçoğunu veriyordu. Ama hala Farming Simulator'ın bu fizik konusunda bir iyileştirme yapmadığını görmek işin açıkçası üzücü. Yani iki bin yirmi dört yılındayız. Artık oyun motorları gelişti. Unreal Engine bunu ya çok uzun zaman önce çözdü. Artık partikül denilen bir olay var. Ya ben artık patates hasat ederken, havuç hasat ederken A dört kağıdı şeklinde hasat görmek istemiyorum. Yani bu ne bileyim sistem kaynaklarını tüketen, yoran şeyler değil artık bunlar. Eğer amaç buysa. Yani bakar mısın, çimleri hasat ederken ön taraftaki böyle bir çizgi hat halinde yok olup gidiyor. Yani buna biraz gerçeklik katabilirsin artık. Bunlar zor şeyler değil. Oyun motorları artık bunları çok kolay yapıyor. Ve gerçekten çok az sistem kaynağı tüketerek yapıyor. Her bir patatesi, her bir ne bileyim havucu, her bir pancarı ayrı ayrı işleyebiliyorsun artık. Ve gerçekten sistem kaynaklarını tüketmiyor bu yaptığın yenilik. Israrla Yani bu arkadaşlar bu geliştirmeyi yapmamakta direniyorlar. Tamam, sis güzel bir şey. Tamam da sis bana ne kazandıracak? Gerçekten samimi soruyorum. Yani buradaki sis bana ne kazandıracak? Neyi değiştirecek? Tamam, görmek güzel. Araçların kaportasındaki yansımaları görmek güzel. Daha gerçekçi olmuş. Su konusunda, su fiziği konusunda iyileştirmeler yapmışlar. Bunlar da güzel. Ama hala ne bileyim bir taşın üzerinden geçerken onun bir taş olmadığını görebiliyorum, hissedebiliyorum. Ya bir görsel, yani orada bir iki boyutlu bir görsel var sadece. Hasat ettiğin tarlaya tepeden bakıyorsun. Yani belli, böyle tek kendini tekrarlamış bir texture var orada. Çok bariz belli. Bunu artık görmek istemiyoruz. Böyle şeyler artık görmek istemiyoruz. Ve Farming Simulator fanları dalga geçmeye başladılar. Yeni görüntüler çıktıkça, yeni videolar çık- çıktıkça, trailer e, çıktı en son. Ya oyunun ismini değiştirmişler adamlar. Fog Simulator koymuşlar. Niye? Çıktın sen bir trailer yayınladın. Trailer'ın başından sonuna kadar odaklandığın tek şey sis. Şöyle sis yaptık, böyle sis yaptık, şöyle ışıkla oynadık, böyle ışıkla oynadık. E bunlar <laughs> zaten hani oyun motorlarının yıllar önce yaptığı yenilikler, geliştirmeler artık unutuldu bile, yani kimse odaklanmıyor onlara. Daha gerçekçi nesneler, daha gerçekçi araçlar görmek istiyoruz. Daha gerçekçi bir fizik motoru görmek istiyoruz. Evet oynayacağız, evet bekliyoruz, sabırsızlıkla bekliyoruz ama bizim beklentilerimiz bunlar değil. Daha iyisini bekliyorduk biz. Ya bu tıpkı şey gibi olmuş, şimdiye gördüklerimiz, şimdiye kadar gördüklerimiz, trailer'da olsun, yeni yayınlanan görüntülerde olsun, sanki Farming Simulator yirmi ikiye D L C gelmiş, mod gelmiş gibi. Tamam, hani görsel bir takım değişiklikler var. Kilometre göstergesi değişmiş, benzin göstergesi değişmiş, haritada değişiklikler var, yeni ürünler gelmiş, yeni ürünler ekebiliyoruz. Tamam, bunlar güzel şeyler ama bunları zaten sen D L C ile verebiliyordun. E vardı bunlar zaten, yani bunu ekleyebiliyordun, yirmi ikiye de ekleyebilirdin. Farming Simulator yirmi beş diye bir şey çıkartıyorsun kaç yıl sonra. Ama bakıyoruz sanki yirmi ikinin üzerine D L C gelmiş gibi, mod gelmiş gibi. Hala umudumuzu yitirmiş değiliz. Zaman var. Oyun daha henüz yayınlanmadı. Belki bu tepkilerden, o olumsuz tepkilerden bir şeyler çıkar. Belki geciktirir. Ya geciktirsinler, ben ona da razıyım. Desinler ki ya arkadaş biz biraz geciktireceğiz. Hani şu şeye biraz çalışacağız. Kaplama işine, fizik işine biraz daha çalışacağız desin. Geciktirsin, razıyım ben. Ama yapılsın, bir şeyler yapılsın artık.
Böyle çıkartırsan, eğer bu tanıtımlarda gösterdiğin şekilde çıkartırsan hayal kırıklığı olacak. iki kere iki dört. Yani gerçekten hayal kırıklığı olacak. Belki de beklentileri çok yüksek tutmak istemiyorlar. İnsanların ne bileyim heyecanını yavaş yavaş yükseltmek istiyorlardır. Umarım öyledir. Ama şimdiye kadar hani çok umut verici görüntüler yok işin açıkçası. Tamam, yeni araçlar gelmiş, yeni alet edevat gelmiş. Pirinç, pirinç konusuna odaklanıyorlar. Bütün hani trailer'da olsun, yeni çıkan trailer'da olsun pirinç olayına odaklanıyorlar. Yani o pirinç ekerken tarihi eser bir alet gösterdiler. Ya ben o aleti gidip mağazadan satın bile almam herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Yani ben teknolojik aletler görmek istiyorum. Sen onu gösteriyorsun bana. Bak pirinç çekiyoruz. Bu bisiklet gibi bir şeyle pirinç çekiyor adam. Ha, Çin'de mi geç, geçecek oyun? Yani Çin'deki o fakir insanların e, aletleriyle mi çalışacağız? Ya bilmiyorum. İnşallah iyi olur. Beklediğimize değer. Her türlü oynayacağız tabii ki. Her türlü oynayacağız ama umarım biraz daha beklentilerimizi karşılarlar. Öyle umuyorum. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.